Çok özel bir şey isteyeceğim.
Ne söyleyeceğini biliyorum. Söylemene gerek yok.
Hayır, hayır var. Mutlaka söylemeliyim. John, ne yapmamı istediğini söyle bana. Seni çıkarmamı ister misin?
Hatalarımdan ders almadım, boynum asılı ipte. Kararan gözaltımın hesabını kim verecek söyle, sanki yok gibiyim. Yaşamıyorum hiç de, hazır değilim ölüme. Toprak atıp beni gömme, unutuldum izbe körpe karanlık bir yerde. Sesimi duyan yok, bıraktılar çölde. İnsanlar sahte, anlaşılmaz halde. Çok sevdiğinden gelir en yıkıcı darbe. Başarını kaldıramaz, seninle alay ederler. Sıralayıp durur saçma sapan sebepler. Takma onları boş ver, havlayan köpekler. Şunu unutma, başarırsan seni daha çok severler. Dipte kalanlar onlar, seni de çekmek isterler. Peki amaç ne? Neden dost dediğim kardeşler destek olmak yerine beni hep engeller? Söylenecek tek şey, Payi kimmiş görecekler.
O gün, kıyamet gününde Tanrı'nın önünde dururken bana neden onun gerçek mucizelerinden birini öldürdüğümü sorarsa ona, buna ne söyleyeceğim? Bunun görevim olduğunu,
Oturuyorum bugünlerde çaresiz bir bankta. Kararıyor geleceğim sebepsiz bir yasta. Kaldık yarı yolda, aklım yine boşta. Düzeltmeyi deneseydim düzelirdi kanka. İstemedim çünkü neden yetinmediğim azla. Çelişiyor ruhla beden, günahlarım fazla. Arızalı hasta, siyah megafonla delirmemi bekliyordu boş silahla odamda. Aynı şeyi düşündük ve düşündükçe kurulduk. Kalanlarla gidenlerle saçma bir hayat nutuk. Zamanın rengi yok, zamanın bir dengi. Böyle buyurdu Zerdüşt, yaşam ölümden kasvetli nihilizmin ortasında kaybolan nedenler. Arar durur beni yine savaş her cepheden. Öyle ki yalnızlık kadar yanımda duramadı kimse. Bu yüzden dengesizim boynumdaki iple.
görevim olduğunu mu söyleyeceğim? Ne söyleyeceğim?
Tanrımıza de ki ona iyilik yaptım. Acı çektiğini ve endişe ettiğini biliyorum. Bunu hissediyorum. Ancak bunları bırakmalısın. Artık sona ermesini istiyorum. Gerçekten. Çok yoruldum patron.